Eden tüm değerli konuklara selam ve saygılarımızı.
on Eylül Cuma günü saat öğlen üçte başlayan kırk dokuzuncu Uluslararası Bağ Bozumu ve Balon Festivali'nin ilk günü vatandaşlar tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Festivalin açılış konuşmasını yapan Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk açıklamasında şu sözlere yer verdi.
Kıymetli abimiz, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç abimiz, Nevşehir İl Belediye Başkanımız Mehmet Savran abimiz, değerli kaymakamımız ve iki tane kardeş belediye başkanımız, Talas Belediye Başkanımız Mustafa Yalçın Bey ve Pamukkale Belediye Başkan Yardımcımız Gamze Hanım, kıymetli il başkanım, İl Emniyet Müdürüm, Jandarma Alay Komutanımız, daire müdürlerimiz ve Ürgüp'ün özlemle beklediği, bu yıl kırk dokuzuncu kez kucaklaştığı festival coşkusunu gerçek bir bayrama çeviren çok kıymetli Ürgüplü hemşehrilerim. Bu şölenimizi bizimle paylaşarak daha anlamlı hale getiren değerli misafirlerimiz, uluslararası misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. kırk dokuzuncu Ürgüp Bağ Bozumu ve Balon Festivalimiz ilçemize, ilimize ve bölgemize hayırlı uğurlu olsun. beş bin yıllık tarihi ile, doğal güzellikleri ile, hepsinden öte de neşe dolu, gönlü yüce, misafirperver insanı ile masal kent sıfatını sonuna kadar hak eden Ürgüp'ümüze, bu festivalimize şen kattınız, şeref kattınız. Hepinize tekrar şükranlarımı sunuyorum. Biliyorsunuz, güz ayları hüznü andırır. Evet, her ne kadar sonbahar hüznü ve bitişleri çağrıştırsa da aslında renklerin, bereketin, ektiğini de biçmenin mevsimidir. Bizler bağ bozumu ile Ürgüp'ümüzde güz aylarında baharın neşesini, heyecanını yaşarız. İşte bizim festival güneşimizde bin dokuz yüz altmış yedi yılında rahmetli Mahmut Baltacıoğlu başkanımızla birlikte o zaman Abidin Özbaran hemşerimizin bağında doğan bir festival. Ve bugün kırk dokuzuncusu. O günden bu zamana kadar nice dokunuşlarla bugüne kadar geldi. Ve bizim bu festivalimizi bugüne kadar getiren nice isimsiz kahramanlar vardı. Huzurlarınızda hepsine şükranla yad ediyor. Hepsinin eline emeğine sağlık diyor.
Bizim festivalimiz bölgenin klasiklerindendir. Bizim festivalimiz bölgenin dinamiklerindendir. Bizim festivalimiz bölgenin manşetidir. Bizim festivalimiz bölgenin güzelliklerindendir. Bizim festivalimiz milli ve yerli bir markadır. Bu bölgeye ilkleri yaşatan öncülerindendir. Bundan sonra da aynı doğrultuda çok daha güzel günlere hep birlikte yürüyeceğiz inşallah. Değerli misafirlerimiz, Ürgüp bu coşkuyu bu yıl kırk dokuzuncu kez yaşıyor. Her rengin buluştuğu bir kortejimizle başlatacağımız bu festivalimizde şu an festival köyümüzün açılışını yapıyoruz. Köylerimizin standları var. Üretici çiftçilerimizin en güzel üzüm yetiştirme yarışmamız var. Ürgüp'ümüze dair tarihi fotoğraf sergilerimiz var. Bulgar ressamlarımızın bölgeye ait resim sergileri var. En önemlisi yöresel yemeklerimiz var, yöresel ürünlerimiz var. Namı diğer Ürgüp'e ait her türlü tat var inşallah burada. O yüzden biz de bu yıl festivalimizi festival köyümüzün açılışıyla başlatıyoruz. Ve ilk defa bu yıl seksen tane yayın evinin katılımıyla kitabı da okurlarıyla buluşturacağımız, yazar, söyleşi ve imza günleriyle zenginleştireceğimiz bir kitap fuarı aktivitesiyle taçlandıracağız. Ayrıca yöresel dokunuşların sergilendiği festival köyümüz, üç güzellerimizi havadan ayrı bir güzelleştiren balon uçuşlarımız, mazimizde törensel bir boyutu olan bağ bozumu ve sizlerin coşkulu katılımlarınızla akşamları da konser coşkusuna dönüştüreceğimiz bir üç günü keyiflice yaşayacağız inşallah. Tüm bu güzellikler sizin için. Çünkü sizler her şeyin en güzelini hak, ede, hak eden insanlarsınız. Bundan sonra tüm çalışmalarımızda da sizlere en güzelini sunmanın çabasında olmaya devam edeceğiz. Değerli Ürgüplü hemşehrilerim ve bizlerin mutluluğunu paylaşan kıymetli misafirlerimiz. Festivalimiz siz dostlara üç gün boyunca coşkuyla beraber Ürgüp'ümüzü, bölgemizi farklı ufuklara taşıyacak. Ürgüp olarak ufka yolculuğumuz devam edecek. Bizler düşte güzelsin, rüyada şirin, Dillere destan diye ifade ettiğimiz masal kent Ürgüp'e sevdamız hiç bitmeyecek. Yılmak yok, yorulmak yok. Hep beraber kendimizle yarışmaya da devam edeceğiz. Bundan sonra da aynı doğrultuda çok daha güzel günlere hep birlikte yürümeye devam edeceğiz. Festivallerle, yönetim tarzımızla, yerinde icraatlarımızla ve en önemlisi de kucaklayıcı siyaset anlayışımızla örnek ve öncü bir ilçe olmaya devam edeceğiz. İçerik olarak dolu dolu bir festival programıyla sizleri buluşturan festival komitesi üyelerimize, organizasyonda görev alan festival çalışanlarımıza, festivalin ekonomik yükünü çeken maddi katkılarıyla festival bütçesinin oluşturulmasına destek sağlayan sponsor firmalarımıza ve festivalimizi coşkuyla yaşayan siz sevgili Ürgüplü hemşehrilerimize ve bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Festival günlerinde doyasıya yaşadığınız yüreğinizdeki sevincin, coşkunun, heyecanın yaşamınızdan hiç eksilmemesi dileğiyle. Hepinizi enişten duygularımla selamlıyor. Şen olasın Ürgüp, şen kalasın Ürgüp diyorum.